Kıymetli kardeşlerim, son zamanlarda büyü yaptırmak veyahut da sihir yaptırmakla alakalı çokça sorular soruluyor. Bizim inancımıza göre büyü yaptırmak veyahut da sihir yaptırmak 7 büyük günahtan bir tanesi sayılmış. Hem yapan hem de yaptıran için. Yani biliyorsunuz bir grup yapıyor, bir grup da bunu yaptırıyor. İslam alimleri derler ki büyü haktır. Çünkü büyü ve sihir bizzat sevgili peygamberimize de yapılmıştır. Peygamberimiz o büyü ve sihirin şiddetiyle bir müddet sıkıntı yaşamış. Daha sonra onun bu işten kurtulması için Muavvizeteyn dediğimiz Felak ve Nas sureleri nazil olmuştur. Cenab-ı Allah bu sureleri indirmiş. Peygamberimiz de o Felak ve Nas surelerini, dualarını okuyarak bu büyü ve sihirden kurtulmuştur. Büyü ve sihir yaptırmanın neden acaba çok büyük günah sayıldığını düşünüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, büyü yaptıran ve sihir yaptıran kişi ne demek istiyor biliyor musunuz? Ya Rabbi, sana karşı güvenim kayboldu. Senden artık bir beklentim kalmadı. Senden bir hayır göremiyorum. Haşa. Senden bir iyilik göremiyorum. Benim umudum, benim tek güvenim, tesellim, dayanağım artık benim işim şeytana kaldı. Ben şeytandan yardım istiyorum anlamına geliyor. Çünkü büyü ve sihir yapmada şeytanın yardımıyla büyü yapılması mümkündür. Rabbim bizleri büyü ve sihir yaptıranlardan, bunlara güvenenlerden, bunların Allah muhafaza ağına düşenlerden, hani denize düşen yılana sarılırmış kabilinden, çaresizlik durumunda kalanlardan Rabbim hepimizi çaresizlikten muhafaza eylesin ve bunların ağına, tuzağına düşürmesin. Kalın sağlıcakla kardeşlerim.